Abi bunu nasıl tutuyoruz ya?
Kardeşim şu arka tarafındaki yer var ya, sol elin olduğu yer. Onu omzuna dayıyorsun.
Şöyle mi?
Evet, aynen o şekilde. İşgören Silahçılık İzmir Av Market'ten herkese merhaba arkadaşlar. Bugün güzel bir ürün tanıtacağım size. M249'un testere modeli. Gerçekten ilginç, güzel bir ürün. Ben bu ürünü gördüğüm zaman çok heyecanlandım. Ve beni gerçekten çok cezbeden ürünlerden bir tanesi. Hemen kutu açılışına geçiyoruz. Kutusu bu şekilde geliyor. Açtığımız zaman bizi bu şekilde bir M249, bir tamburu ve bir de ayrı şekilde arka tarafından ateş etmemizi sağlayan tetik mekanizması geliyor. Bunun takımı çok kolay. Şimdi hemen onu da göstereceğim. Bu parçanın üzerindeki alyanları sökerek bunu ikiye ayırıyoruz. Ortasında bir tane demir var. Şu demiri karşılık gelen ve bastığı zaman tetiği çeken şuradaki bir parça var. Bu parçanın içine takıyoruz. Şuradaki parçanın içine takıyoruz. O parçayı da hemen zoomlayalım. Parçanın içine takıyoruz. Taktıktan sonra tetiği kontrol ediyoruz. Bastığımız zaman bu şekilde çekiyor ve switch'in üzerindeki tık sesi geliyorsa her şey başarılı bir şekilde yerine oturmuş oluyor. Ve diğer parçaları da yerine koyduktan sonra tekrar üst kapağı geri kapatıyoruz. Poşetin içinden 4 tane alyan çıkıyor. Bu alyanları da şuradaki kısımlara takarak arka tarafı tamamen sabitliyoruz. Sabitledikten sonra diğer alyanları da yerine takıp kullanıma hazır hale getirebileceğiz. Kutumuzun ön tarafında bu şekilde bir parça daha çıkıyor. Bu parça yine üzerindeki alyanlar sökülerek ön tarafındaki bu kısma takılıyor. Bu şekilde üst tarafından ekstra bir tutma kolu oluyor. Yine üst tarafında yine M249'larda olduğu gibi yine taşıma kolu var. Video için bu parçayı takmayacağız. Şu şekilde tetik mekanizmasını topladık. Tetiğe bastığımız zaman ateş ediyor. Bıraktığımız zaman salması gerekiyor. Eğer çok fazla alyanları sıkarsak bazı özellikleri çalışmıyor. Bir de dikkat edilmesi gereken bir konu daha var. Şu iki tane vida uzun. Geride kalan şu 4 tane vida kısa. Bu vidaları yerine takmanız gerekiyor. Yoksa hiçbir şekilde oturmuyor. Pil yuvası da yine şu alt taraftaki parça, elle tuttuğumuz yer. O parçayı yerinden çıkarttığımız zaman pil yuvasına ulaşabiliyoruz. Üzerinde mini tamya pille geliyor ve sigortasıyla geliyor. Herhangi bir şekilde fazla akım geldiği zaman sigorta buradan yanıyor. Silahınızı koruyor. Bu şekilde rahatlıkla motora veya gearbox'a zarar vermeden veya kablolara zarar vermeden silahınız korunmuş oluyor. Daha sonra içindeki sigortayı değiştirerek devam edebiliyorsunuz. Atış yapmadan önce mutlaka şarjörünü doldurmamız gerekiyor. Bunun şarjörüne 20-30 BB koyarak bu şarjörü kullanma şansımız yok. Bildiğiniz gibi yüksek kapasiteli bir tambura sahip. En az içine 100'den aşağı mermi koymamanız gerekiyor ki sağlıklı bir şekilde çalışsın. 2 adet pille çalışıyor. Tamburumuzun kapağını kapattıktan sonra Şu şekilde altında bir düğmesi var. Düğmesi ortadayken off konumunda, sağa getirdiğimiz zaman ses kontrol çalışıyor. Sola getirdiğimiz zaman da sürekli çalışıyor. Şimdi öncelikle sürekli çalışmasını sağlıyoruz ve mermi yüklemesini bekliyoruz. Buraya kadar mermi geldikten sonra bunu tekrar off konumuna getiriyoruz. Şimdi şöyle bir durum var. Ses konumundayken gearbox'ın içindeki sesi alarak kendi otomatik olarak yükleme yapıyor. O da şuradaki şu alttan gelen ikinci kablonun içinden geçen bir kabloyla buradaki bağlı mikrofondan bu işlemi yapıyor. Yani gearbox'ın sesini duyduğu zaman buradaki mikrofon otomatik olarak motoru yaklaşık 1-1,5 saniye, 2 saniye atış süresi devam ediyorsa da atış kesilene kadar bu şekilde atış sağlıyor. Burada önemli olan bir kısım, dikkat edilmesi gereken bir kısım, oyunlara gittikten sonra silah taşırken mutlaka ve mutlaka bunu son kontrolde ise off konumuna getirmeniz gerekiyor. Çünkü buradaki mikrofon sadece gearbox sesinden değil, insanın elinin çarpması gibi veya arabanın sesi gibi bazı seslerden de etkilenip çalışabiliyor. Sürekli çalışmaya devam ederse de mutlaka içinden bir şeyleri kıracak. Çünkü BB'ler buraya kadar gelip dayandıktan sonra gidecek bir yeri kalmayınca motor kendini zorlayacak. Motorun kendi kendine zorlandığı zaman da akım kesme gibi bir özelliği yok. Hemen bununla testini yapalım. Bakın ses kontrolü aldım. Bakın boncuk sesinden bile bazen çalışabiliyor. Üflediğim zaman çalıştı. Tekrar deneyelim. Duyduğunuz gibi mikrofon herhangi bir ses aldığı zaman çalışabiliyor. Dediğim gibi bu her zaman taşınırken off modunda olması çok önemli. Evet, gerçekten tutumu, kullanımı çok güzel görünüyor. Şu parçayı ön tarafa taktığınız zaman şu şekilde elinizde rahat bir şekilde taşımanızı sağlıyor. Testere modeli demişler. Gerçekten de testereye benziyor. Bu şekilde ağaç motorlarında odun keser gibi rahat bir şekilde taşıyabiliyorsunuz. Tetiğinin burada olması rahat bir şekilde ateş etmenizi sağlıyor. İmkanı kolay. Üzerindeki parçalar plastikten yapılıyor ama olması gereken, sağlam olması gereken yerlerde metal. Bundan dolayı hafif bir silah. Şimdi bu kadar büyük bir silah, çok ağır bir silah taşımak kimse istemediği için bu bazı modeller bu şekilde hafifletilmiş yapılıyor. Fakat plastik olması sizi üzmesin veya düşündürmesin, çünkü kullanılan plastik gerçekten de sağlam ve kaliteli plastik. Bu şekilde ön tarafından tutup bundan sonra tamamen işin eğlencesi kalıyor. Şu şekilde tuttuktan sonra. Peki 11.1 12C ve 25 amperlik bir pille, yani titan benzeri bir pille performansı nasıl olur, onun testini yapalım. Evet, böyle çok daha hızlı oluyor. Çok daha seri atış yapıyor ama sesinden dolayı çok gerçekçi olmuyor. Bir de karşı taraftaki oyunculara gerçekten bir eziyet, birazcık haksızlık olur gibi geliyor.
Evet, şimdi 11.1 volt 12C 3S bir bataryayla saniyede kaç mermi attığına bakalım. 428 FPS ile saniyede 16 mermi atıyor. Şimdi 1200 mAh 25C bir pille saniyede kaç mermi atabildiğini testini yapalım. Bakalım 15 12C ile 25C arasında bir atış saniyesindeki mermi sayısı farkı var mı? Şöyle ölçelim. FPS tabii ki normal olarak değişmiyor. Fakat atış yaklaşık 2 mermi olarak değişiyor. Yani saniyede 2 mermi daha fazla atıyor C'si yükseldiği zaman. Bundan sonrası işin tamamen eğlencesi. Gördüğünüz gibi düşünmesi gereken karşı taraftaki oyuncular. Siz bundan sonra eğlenceye bakıyorsunuz. Karşı taraftaki oyuncular da ne geliyor diye düşünmeye başlıyorlar. Arkadaşlar çok eğlenceli ve güzel bir oyuncak. İşgören Silahçılık İzmir Av Market'ten herkese iyi eğlenceler ve iyi oyunlar diliyorum. Kapanışı da atışla.